Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomda sizlerle birlikte çok şahane, çok zarif bir dağ modelinin yapılışını göstereceğim ben size. Ben ön hazırlıklı olarak daha önce yazmamızın zemin zürafasını geçtim. Sonra sıralı filiz, tekrar üstünden bir zürafa geçtim ve ön hazırlık olarak bir tane dağımızı yaptım. Sizlerle birlikte şimdi diğer dağımızı yapacağım. Ve bir başka videoda ise iki dağ arasındaki modeli göstereceğim ben size. Dilerseniz yazmam hakkında da bilgi vereyim. Yazmam Cenk, ipim altın başak, ipe dizili boncuk kullanacağım bunun için. Parmağıma sardığım elektrik bandı, siz dilediğiniz diğer bantları da tercih edebilirsiniz. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ben daha önce ön hazırlıklı olarak bir tane dağımızı yapmıştım. Şimdi iki dağımızın arasına iki tane boş zürafa bırakıyorum ve üçüncüsüne ipimi sabitliyorum. Şu fazlalığı keseyim. Evet arkadaşlar, 6 tane yaptıktan sonra burada boncuk alacağız. Tekrar bir tane boncuk alacağım. Tekrar 6 tane boş zürafa yapacağım. Kutumuz tam 14 kutucuktan oluşuyor. Dağımız pardon. Mutlaka sayın, saymakta fayda var. Çünkü eğer saymazsanız yanlış yapabilirsiniz. O yüzden sürekli saymanızda fayda var. 5, 6.
Yazmamı ters çeviriyorum. Bu köşede boncuk alacağım. Bu sıramızda boncuk almayacağız. Boncukların tam üstüne geldiğimizde boncukları geldiğimiz yöne itiyoruz. Ve üzerinde boş zürafa geçiyoruz. Dilerseniz ben başa gidip tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, ben döndüm. Sadece şu köşede dönüşte tekrar bir boncuk aldım ve tekrar boncukların üstüne geldiğinde birer tane boncuk alacağım. Bir önceki sıramızda boncuk almamıştık. Şimdiki sırada boncuk alacağız. Sürekli dönerken yazmanızı elinizde ters çevirin. Öyle daha güzel duracaktır. Çünkü ben sürekli yazmalarımı elimde ters çeviriyorum. Evet arkadaşlar, bu sıra tekrar aynı şekilde boş geçecek. Geldiğimiz yöne boncukları tekrar o tarafa doğru iteceğiz. Eğer farklı şekilde yaparsanız düz durmaz. Ben tamamlayıp tekrar size gelin. Evet arkadaşlar, ben geldim. Tekrar boncuklarımızın üzerine geldim. Burada tekrar boncuk alacağız.
Geri döndüğümüzde sürekli köşelerde boncuk alacağız. Burada boncuk almıyoruz. Dediğim gibi geldiğimiz yöne doğru boncuklarımızı itiyoruz. Boncukların üstünde boş zürafa geçeceğim. Tekrar köşeye geldim. Burada boncuk alacağım. Burada boncuk alacağım. Evet arkadaşlar, bu böyle devam ediyor. Toplam boncuk dizimi 5 olacak. Size ben dilerseniz devamını kamera arkasından tamamlayıp geleyim. Videolarım fazla uzamasın. Tekrar size bitmiş halini göstereyim. Dediğim gibi bu boncuk sırası 5. Sadece bir sıra kaldı. İpim bitti. Ben ipimi yenileyip dağımı bitirip tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, ben dağımızı tamamladım. Gerçekten çok güzel, çok şık oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Daha sonraki videomda iki dağ arasındaki modeli de göstereceğim. Emin ol, modeli yaptıktan sonra kendini daha iyi gösterecektir. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.